Merhaba sevgili Kova burçları, ben Ayşe Abla. Haftalık açılımınız için karşınızdayım. Hadi bakalım kartlarımız sizler için neler söyleyecek sevgili kovalar. Sevgili kova, biraz sıkıntıda olabilirsin. Maddi yönden biraz sıkıntıda olabilirsin. Belki borç, işte alacak verecek durumunda tıkandın. Ne yapacağını bulamıyorsun, bir çözüm arıyorsun. Kısa zamanda aradığın çözüme kavuşacaksın inşallah. Ummadığın yerden parça parça gelen paralarla bu sıkıntından kurtulacaksın. Ve maddi doyum, zenginlik, hem maddi hem manevi bir rahatlama içine gireceksin gibi bu hafta. Ve bu da senin zaferin olacak. Başarıların, zorlukları aşman seni zafer edasıyla böyle salına salına dolaşmana, ortaya çıkmana vesile olacak. Bazı kova bayanları asosyal, kendini izole etmiş etraftan, insanlardan, belki kırgın, belki e, üzgün, belki hayal kırıklığı yaşadı. Eşiyle alakalı, çocuklarıyla alakalı, belki işte sevilmediğini düşündü ya da çok büyük sıkıntılar içine girdi. Bu yüzden birazcık böyle kendini izole etmiş. Ama bir rekabet dönemi diyelim, yani böyle bir dinlenme dönemi diyelim. Zaman zaman herkesin başında oluyor. İşinizle ilgili eğer bir kamu kuruluşunda çalışan kova burcuysanız bir yükselme, bir terfi, bir bölüm değiştirme durumu söz konusu. Aileden bir evlenen olabilir, bir söz nişan olayı olabilir. Bunun hazırlığında olabilirsiniz. Sizlerden biri de olabilir sevgili kova kardeşlerim. Bir söz nişan hazırlığı, alışverişi içinde olabilirsiniz. Çok şeyleri aştın, çok şeyler geldi geçti, dengeyi kurdun. Hayatındaki yalancı, dolancı, sana ihanet eden, seni üzen insanları artık ayıklaman senin açından da iyi olacak ve güçleneceksin. Okuyan bir kova burcuysan üniversite bitiyor, master bitiyor ve artık bir iş kapısı açılıyor gibi gözüküyor. Adeta yenilenme ve küllerinden doğma durumu mevcut. Ee, aile içi dediğim gibi kavgalar, tartışmalar olabilir. Yakın e, olduğunuz bir arkadaşınızla, bir akba, ahbabınızla belki bir tartışma, belki bunun e, sana karşı aslında çok dost olmadığını fark edip ona göre tavrını alacaksın. Acil bir hastanız çıkabilir. Bu bir kadın, kırk kırk beş yaşlarında ani bir rahatsızlıkla bir baygınlık geçirebilir. Allah şifa versin. Apar topar bir e, hastaneye gitme durumu söz konusu. Belki bir operasyon geçirme söz konusu. Allah şifa versin diyelim. Sevgili kova burçları, adaletin kılıcı çekilmiş. Evet, beklediğiniz olumlu gelişmeler gelecek. Alışveriş, miras olayları, alım satım işleriniz yoğunlaşabilir. Belki kova beyleri ya da eşin, eşleriniz, sevgili kova bayanları bir deniz aşırı yolculuk yapabilirler. Memleketine gitmiş olabilir, yurt dışındaysanız ya da başka bir yerde oturuyorsanız bir alım satım işiyle uğraşabilirler. Torun sahibi olabilirsiniz. Bir torun müjdesi var ya da genç kova bayanları e, hamile kalabilirsiniz. Zorlu süreç bitiyor ve sabrının karşılığını alıyorsun. Bir projede eğer uğraşıyorsan bu işinle ilgili olumlu gelişmeler var. Ama bazı kova beyleri hayatı tiye mi almıyor ya da biraz egoist mi, biraz bencil mi? Bu yüzden eşler arasında huzursuzluklar çıkabilir. Hani dünyanın en güzel kadına da sahip olsa gözü hep dışarıda e, olabilir. Biraz huzursuzluk var, aldatma, ihanet yüzünden biraz huzursuzluk gündeme geliyor. Evet sevgili kovalar, maddi anlamda gerçekten güzel bir süreç. E, kendi içinde dediğim gibi bir muhakeme kurabilirsin. Kendi duygu düşüncelerinde baş başa kalıp artık neyi iyi yaptım, neyi kötü yaptım ikileminde bulunabilirsin. Bir başarı var, evlatlarınız varsa başarıları var. Hukuksal bir süreç, avukatlık bir durumunuz mu var? Bir tazminat davası, bir boşanma, nafaka. Bununla ilgili biraz tedirgin bekleyişiniz olsa da inşallah sonu hayırlı biter. Çünkü rakiplerinize karşı kuvvet kazanıyorsunuz ve böyle rahatlayacaksınız. Üzerinize gelebilirler, sizi zorlayabilirler. E, fikir çatışmaları, tartışmalar, e, uzak durun. Çünkü gerçekten çok huzursuzluk verici olaylar oluyor. Sadaka verin. Sadaka size iyi gelecektir. Eklem ağrıları, bel fıtığı başlangıcı biraz zorlayabilir sizleri. Evet, bir hasta ziyaretiniz var. Bir operasyon geçirebilir yine diyorum. Allah şifasını versin. Sevgili kovalar, kilo alıp verme, fiziksel olarak kendini yenileme sürecine girmiş olabilirsin. Kendinle baş başa kalmak isteyebilirsin, bir tatile gitmek isteyebilirsin. Ciddi anlamda sağlık sorunlarıyla uğraşmakta olan kova burcu <clears throat> kardeşlerimiz varsa tansiyon iniş çıkışları, kalple ilgili problemler, bunlarla ilgili bir uğraşınız olacak.
Ee, bacak e, septomları, ağrıları, siyatik olabilir. Diz kapağıyla ilgili bir problem yaşanmıştır. Bunun e, biraz ağrısı sizi zorlayabilir. E, çok fazla düşünmeyin. Çünkü bazı şeyler yavaş yavaş olur. Sonunda sevineceğiniz gelişmeler var. Bu hafta biraz e, kendinizi çekin. Tartışmalarda olsa uzak durun. Sizin üzerinize geldiğini hissettiğiniz anda susun. Çünkü böyle bir öfke patlaması, a, ileride pişman olacağınız sözleri söyleme durumu olabilir. Biraz bekleyin. Kendi işini yapıyorsun, işler yürümedi, işini kapatmak zorunda kalmış olabilirsin. Bu da biraz depresyona sokabilir sizi. İnşallah düzelir. Yolculuklar gündeme gelecek. Ee, yeni insanlarla tanışabilirsiniz. Yeni iş teklifleri alabilirsiniz. Hakkınızda hayırlısı diyelim inşallah canlarım. Ayşe Abla Official Instagram hesabım, bana oradan ulaşabilirsiniz. Hayvanlarımız önceliğimiz. Hayvanlarımıza suyu, mamayı ihmal etmeyelim. Hayvan sahiplenelim. Hayvanlara verin sadakanızı. Gerçekten onlar bir can, aç. En büyük hayra geçen o diyeceğim ben size. E, haftanız güzel geçsin. Sürprizlerle geçsin. Lütfen hiçbir şeye takılmayın. Gerçekten ya, değersiz insanlar üzebilir, yalan yanlış şeyler konuşabilir, kalbinizi kırabilir. Aldırmayın, bırakın kim ne derse desin. Siz kendinize bakın, kendinizle bütünleşin. İnanın en güzeli bu, çünkü bu hayat size verildi ve başka hayat yok. Sizden de başka yok. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Saygıyla selamlıyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.